Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. on dört Ekim günlerden pazartesi, saatimiz de beş buçuk şu an. Bugün oyuna Epic İspanya Lig atak futbolcuları geldi. Samuel Eto'o'muz var, yüz beşe kadar yükseliyor. Oyuna ilk defa gelen eFootball veya PES oyununa ilk defa gelen Bojan Krkic var, yüz ikiye kadar yükseliyor. Ve Fernando Morientes yüz üç oluyor arkadaşlar. Şöyle paketi göstereyim. Pakette yüz elli tane futbolcu var. Milli yıldızımız, milli gururumuz Arda Güler öne çarpıyor arkadaşlar. Daha doğrusu göze çarpıyor, öne çıkıyor. doksan dokuza kadar yükseliyor. Analizlerini yapacağım. Burada tabii artık çift güçlendirmelerle beraber seviyeler inanılmaz arttı. Geçen hafta yüz altı Cannavaro, yüz beş Schmeichel, yüz beş Philipp Lahm, şimdi de yüz beş Samuel Eto'o. Oyuna gelen en güçlü Samuel Eto'o arkadaşlar. Bir de özel bitiriciliği var. Samuel Eto'o'nun canla başla bitiricilik özelliğiyle geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir özellik. Fernando Morientes, Bojan Krkic de on sekiz yaşındaki haliyle geliyor. Oyuncu analiziyle bunları inceleyeceğim arkadaşlar. O bir sonraki videoda olacak. Paketteki diğer oyuncular dediğim gibi milli gururumuz Arda Güler, milli yıldızımız. Angel Correa, Brian Zaragoza, Guru-, Guruzeta, Vedat Muriç eski Süper Lig oyuncumuz, Avila, Abel Ruiz ve Nicolas Pepe. Bu da eski Arsenal Trabzonspor'dan tanıdığımız, şimdi de Villarreal'de oynayan Nicolas Pepe. Paketimiz bu şekilde arkadaşlar. üç tane güçlendiricili Epic, sekiz tane de öne çıkan yan çar dediğimiz oyuncular yer alıyor. Bir de etkinliklere bakalım. Bugün gelen etkinlik var mı? Varsa ne veriyor? Ödülü nedir? Hemen bakalım. Ben tabii şu an, e, bu paketten açılış yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü MyClub parası biriktirip daha da iyi paket geldiğinde, mesela yüz beş, yüz dört, yüz altılık bir paket geldiğinde, yani açmaya değer bir oyuncu olursa, üç tane oyuncu olursa üçünü de almak isterim. Gerekirse MyClub parası için para da harcarız. Şimdi rüya temalı etkinlik gelmiş İspanya kulüpleri diye. Büyük ne veriyor bu ödül olarak? Beceri ant-, elli MyClub parası ödülümüz var. İspanya kulüpleri temalı. Yapay zekaya karşı bakalım. Yine İspanya kulüp tur etkinliği var. Bunun ödülü de pozisyon antrenmanı.
Başka ne veriyor bakalım. beş yüz e-futbol puanı veriyor. üç bin puana ulaştığımızda pozisyon antrenmanı veriyor. Bunlar zaten diğerleri vardı arkadaşlar. Etkinlikler de bu şekilde. Buradan elli MyClub parası kazanıyoruz. Oynayın arkadaşlar. Buradan da pozisyon antrenmanı kazanıyoruz. Tabii önemli olan bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.